Türkiye'nin sarımsak üretiminin önemli bir bölümü Gaziantep'ten karşılanıyor. Araban Ovası'nda hasat sezonunda sona yaklaşılırken üretici rekolteden memnun.
Gaziantep'in Araban Ovası, Güneydoğu Anadolu bölgesinin tarımsal üretiminin yoğunlaştığı alanların başında geliyor. Bölgede beyaz altın olarak nitelendirilen ve halk arasında doğal antibiyotik olarak da bilinen Araban sarımsağının üretimi yaygınlaşıyor. Tescilli Araban sarımsağının ekim alanları Araban Ovası'nda ikiye katlandı. Sarımsakta geçtiğimiz yıllara göre bu yıl rekolte ve kalitenin yüksek olması çiftçilerin yüzünü güldürdü. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Gıda Dairesi Başkanı Ziraat Mühendisi Kenan Seçkin, sarımsağın Gaziantep için Antep fıstığı kadar önemli olduğunu söyledi.
Şimdi sarımsak Gaziantep'in beyaz altını. Coğrafi işaret ürünlerimizden Antep fıstığı bizim bir kültür, bir yaşam tarzımız, bir yaşam felsefemiz. Sarımsak da bizim için en az o kadar değerli. Son yıllardaki ekiliş alanlarında üretimin kaymasıyla birlikte, özellikle kuraklıkla birlikte Urfa'nın tarımsal arazi varlığı daha fazla olması nedeniyle Urfa'da biraz daha Antep fıstığı ekiliş alanı yaygınlaşmaya başladı. Şu anda TÜİK verilerine göre baktığımız zaman Antep fıstığı üretiminde ikinci sıraya düşmüş gibi gözüküyor ama sarımsak da açık ara Türkiye lider. O yüzden sarımsağı yabana atmamamız lazım. Çünkü sarımsak bizim beyaz altınımız.
Gaziantep'in gastronominin başkenti olduğunu vurgulayan Seçkin, Araban sarımsağının coğrafi işaretini aldıklarını ifade etti.
Tabii sarımsak üretimi Gaziantep'in birçok bölgesinde yapılmakla birlikte yoğun olarak Araban'da ve Oğuzeli'nde yapılmaktadır. 26.223 dekar alanın 5.717 dekarı Oğuzeli'nde, 17.000 dekar civarı da Araban'da, geri kalan da Yavuzeli diğer ilçelerimizde paylaşmaktadır.